Samet, mahallenin ortasında bağırmışsın kıza.
Tartıştık sadece komiserim. Çalışmasını istemiyordum.
Niye?
2 ay sonra nişanımız var. Sonra da evleneceğiz. Ben de ne gerek var dedim. Ben gerekirse ailene de bakarım, sana da bakarım dedim.
İtiraz edince de sinirlendin tabii. Sonra ne oldu?
Komiserim ben aşığım diyorum ya. Zerrin'e nasıl zarar verebilirim?
Samet, bak biz ne olup ne bittiğini anlamaya çalışıyoruz. Hadi gel, doğru söyle. Zerrin'e bir şey yaptın mı?
Yemin ediyorum komiserim, anamın babamın her şeyin üzerine yemin ediyorum ki hiçbir şey yapmadım. Evet tartıştık ama o kadar. Barıştık sonra arabada. Nişana kadar çalışıp sonra bırakacağım dedi. Ben de tamam dedim. Sonra tatlıya bağladık. Onu iş yerine bıraktım. O kadar hepsi.
Şimdi de çok inandırıcı gelmedi müdürüm.
Sorguya ara verin Selin. Tekstil firmasına bir bakalım, tamam mı?
Peki Rıza Baba.
Sabah ilk iş gidin, kamera kayıtlarını çıkarın. İşe kimle gelmiş, kimle çıkmış. Bütün detayları öğrenelim, tamam mı?
Tamam müdürüm.
Sorgu nasıl geçti?
Ya işte. Şüphelilerden birini eledik ama katil kim hala bilmiyoruz.
Biliyorum sakin olmam lazım ama canım çok sıkılıyor. Mesleğe başladığımdan beri bulduğumuz her üç cesetten ikisi kadın. Katiller ya eski sevgili ya eski koca ya da takıntılı bir aşık.
Yani hayatlarına giren adamlar. Bugün Zerrin, yarın bir başkası. Kadınlar ölüyor ve biz hiçbir işe yaramıyoruz. Benim de canımı bu sıkıyor.
Şunun sesini açsanıza.
Sancaklı semtinde polis geniş çaplı operasyon başlatırken kimliği belirsiz maktulün yüksek dozda uyuşturucu yüzünden öldüğü tahmin ediliyor. Öte yandan geçtiğimiz aylarda aynı semtte çok sayıda yüksek doz vakası yaşandığı çevre sakinlerince biliniyor. Sancaklı semti sakinleri uyuşturucu satıcılarının sokakları ele geçirdiğini ve güvenliğin kalmadığını ısrarla dile getiriyorlar.
Yine aynı mahalle ha?
Bu mahallede bir iş var. Son birkaç aydır habire ceset çıkıyor buradan.
Ölenlerin hepsi aşırı doz kurbanı. Belli ki torbacılar da danmış.
Bir el atsak iyi olacak ha? Mesut, senin muhbirler işimize yarar mı acaba?
Olabilir baba.
Bir yokla bakalım ha? Mahallede neler oluyor anlayalım bir. Soruşturma sende.
Tamam baba.
Hadi kolay gelsin.
Ah be, gencecik kızdı. Hep de mutluydu. Kimseyle tartışmazdı. Hep gülümserdi.
İçinin güzelliği dışına yansımış derler ya, öyle bir kızdı.
Ne oluyor Mete?
Polis geldi patron. Zerrin öldürülmüş.
Ne? Ne? Kim yapmış?
Biz de onu öğrenmeye çalışıyoruz.
Hadi arkadaşlar, siz işinizin başına geçin.
Size ne oldu?
Ufak bir operasyon. Birkaç hafta toparlayacağım ne yazık ki.
Burada şüphelendiğiniz birileri mi var? O yüzden mi geldiniz?
Bir şüphelimiz var ama buradan değil.
Sözlüsü Samet mi?
Tanıyorsun yani.
Niye Samet'ten şüphelendiniz?
Kıza uygun biri değildi. Serserinin teki. Böyle olaylarda ilk akla en yakındaki kişi gelir ya. O yüzden söyledim.
Yani sözlüsünün adını biliyor olmanız biraz tuhaf ama neyse.
Aklımda kalmış işte.
Her neyse. Bizim kamera kayıtlarını almamız lazım.
Tabii. Sen yardımcı ol Mete. Memur arkadaşlara.
Tamam patron. Buyurun şöyle geçelim. Çarşamba gününün kayıtları değil mi?
Evet evet. O gün ve sonrası.
Bir yanlışlık mı var bilmiyorum ama kayıtlar yok.
Ne demek yok?
Yok işte. Hatta tüm haftanın kayıtları silinmiş.
Buraya kimin erişimi var?
Yani kapı açık. Herkes girip çıkabilir.
Tesadüf değildir herhalde.
Hiç zannetmiyorum.
Tam kaybolduğu gün kamera kayıtları siliniyor.
Samet doğru söylüyorsa, Zerrin'i bıraktıysa burada bir şeyler olmuş olabilir.
Ya da geri geldi, içeri bir şekilde sızdı, kendi sildi.
Ne oldu?
Kamera kaydı yok, silinmiş.
Bak sen şu işe.
Biz merkeze dönelim, detaylı konuşuruz. Hadi.
Çıkın lan dışarı!
Lan dur.
Çıkın lan!
Dur dur dur.
Lan kimse yok mu? Başınıza yıkacağım lan burayı.
Oğlum dur.
Abi bırak ya, ekmeğimi elimden aldılar ya. İftira attılar. 3 tane çocuğum var benim.
Tamam kardeşim, bir sakin ol.
Alın arkadaşı.
Hadi hadi.
Hadi yürü.
Lan
yürü.
Abi işten attılar.
tamam, Tamam.
Yürü.
İftira attılar bana.
Kim bu?
Yürü hadi.
Kim bu?
Eski çaycı. İşten çıkarıldı. 2 gündür geliyor, saldırıp kaçıyor.
Niye çıkardılar?
Ekonomik sebeplerden dolayı. 2-3 kişi çıkartıldı bu şekilde bu hafta. Olabiliyor bu şekilde.
Evet çocuklar.
Ne buldunuz? Hızlıca anlatın hadi.
Atölyenin kamera kayıtları silinmiş müdürüm.
Bu da bizce kendi başına yeterince şüpheli bir durum.
Tamam. Başka?
Telefon olmadığı için sosyal medya hesaplarına, mesajlaşma uygulamalarına baktık. Böylece Veli'nin attığı mesajlarına rastladık.
Veli, yani kızın patronu ha?
Evet müdürüm. Mesajlaşma uygulaması üzerinden gece gündüz iletişime geçmeye çalışmış.
Başlarda işle ilgili şeyler sormuş. Ama sonra tacize dönmüş konuşmalar.
Anladığım kadarıyla Zerrin işsiz kalma korkusuyla sert bir tepki gösterememiş.
Ama Samet'in de doğru söylediğini henüz bilmiyoruz.
Anlaşılan kızın patronu da nişanlısı da hala şüpheli konumdalar. Ha? Samet'le bir daha konuşun. Bakın bakalım ifadesinde bir tutarsızlık falan var mı?
Baş üstüne baba. Veli'yi biliyordun değil mi?